Dolayısıyla tamamen elektrikli Opel Corsa ile tamamen elektrikli Peugeot e-208 birebir aynı otomobiller teknik olarak. Her iki otomobilde de aynı platform, aynı motor, aynı batarya söz konusu. Performans konusunda tırnak içerisinde söylüyorum, yasal hız sınırları dahilindeki performans beklentisi noktasında bizi kesinlikle üzmüyor. İhtiyacımız olan ivmelenmeyi bize her an sunmaya hazır. Ayağımızın altında bir güç söz konusu. Tatlı tatlı akıcı bir trafikte 8-8,5 kWh bölü 100 kilometre gibi bir enerji tüketim değeriyle mobil olmak mümkün arkadaşlar. 50 kWh bataryayı da göz önüne alırsak evet 500 kilometreye kadar menzile ulaşmak mümkün tamamen elektrikli Peugeot 208 ile.